Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şırıngayla altmış bin bastım. Bir on beş bin daha bastım arkadaşlar. Bir on bin daha doğrusu yetmiş bin yapar. Şu an görüyorsunuz bakın. Tık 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 geliyor arkadaşlar. Bu tamamdır. Fazla katiyen basılmaz arkadaşlar. Hani bilginiz olsun. Kesinlikle fazla basmayacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Atıyorum. Şimdi bunu buradan ben sileceğim. Şöyle bir göstereyim ben size arkadaşlar. Bak şimdi ben bunu buradan böyle sildim diyelim. Elimi şöyle kapattım arkadaşlar sildikten sonra. Hani tıpa kapatır tıpa görev yapar gibi yaptım arkadaşlar. Bıraktım. Gördüğünüz gibi gelmiyor. Bu ne demektir arkadaşlar? Tam tamına yeterince doldu. Ben zaten basarken e, zaten içinde benim e, farkındaysanız arkadaşlar biraz kaldı. yirmi milim yapmıştım ben bunu. Hani belki dedim fazla eksik neyse ona göre basarım. Bir on, ona yakın bastım. Yağ gelmedi. Bir çıt daha biraz fazla bastım. Sonra buradan biraz süzmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Tamam dedim. Seviye buymuş. O yüzden söktükten sonra arkadaşlar artık o anki duruma göre altmış beş milim veyahut da yetmiş milim kadar alıyor. Hani bilginiz olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Fazla katiyen koymuyorsunuz. Eksik de koymuyorsunuz. Ölçü bu arkadaşlar. Biraz sonra da yağımızı koyacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar bu yağı şimdi komple boşalttık ama illaki havallarda, kavallarda, çuvallarda yağlar kaldı. altı yüz elli mil alıyor biliyorsunuz ama kitapçığında diyor ki buradaki süzgeçten temizlerseniz eğer diyor yedi yüz mil diyor arkadaşlar. Ben yedi yüz mil koymuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben direkt altı yüz elli mil koyuyorum. Her iki taraftan temizlesem de. O çünkü elli miligram, yüz miligram ister istemez bu içeride kalıyor arkadaşlar. Ben yine kontrollü koyuyorum. altı yüz koyuyorum. Baktım ki arkadaşlar altı yüzde çubuğun böyle yarısına geliyor yani. Onun bir seviyesi var ya. En dip ve en yüksek yani. Maksimum olması gereken değer var. Minimum olması gereken değer var. Ben maksimum değerde koymuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nedeni de şu. Hani minimumla orta seviyenin ortasında yani. Yani maksimumla minimumun ortası var arkadaşlar. Ortada koyuyorum. Çünkü sebebi şu. Yani bu motoru kullanıp ediyoruz arkadaşlar. Yeri geliyor bazen basıyoruz, sıkıştırıyoruz. Fazla yağ koymanın bir anlamı yok. Çünkü hava filtresinin buraya atıyor. Ne gerek var arkadaş, atsın. Ben o yüzden hani elli miligramlık eksik koyuyorum ama kafam rahat olur. Çünkü içindekiyle beraber o hemen hemen aynı seviyeye geliyormuş gibi denk geliyor. Tercih sizin arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım yıllardır. Hiçbir motorumda sorun yaşamadım. Çok da sağlıklı, çok da güzel gazladım. Çok da güzel gitti. Hiçbir problem de yaşamadım. Saat gibi maşallah. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu şekilde uygularsanız sizin için daha iyi olur. Bakın şanzıman yağında hiçbir terleme merleme yok. Hiçbir gelme gitme yok. Bu kadar basit arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Yani demek ki doğru koymuşuz seviyeyi. Çünkü içinde olmuş olsaydı hani illaki akardı arkadaşlar. Hani ben fazla koymuş olsaydım.
O yüzden e, tam kıvamında koymuşum. O yüzden arkadaşlar izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Olay bu kadar basit. bin kilometre olunca motorumuzun yağı değişiyor. Şanzıman yağı kesinlikle değişiyor arkadaşlar. Ayrıyetten bir de burada süzgeçten açıyorsunuz. Size gösterdim bir önceki videomda. Çapak mutlaka çıkıyor arkadaşlar. Ama görünür ama görünmez. Balata spreyle temizleyip takıyorsunuz arkadaşlar. Vidaları da çok sıkmıyorsunuz. Bilginiz olsun. İzleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.